Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar. Minecraft'ta zombiler çok efsane şekilde bir anda böyle patlıyor. Patlamıyor pardon. Zombileri öldürdüğümüzde çok fena şekilde eşyalar düşüyor arkadaşlar. Videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Böyle bir anda kalp bildirimleri sağdan soldan yukarıdan aşağıdan hemen gelecektir size. Şimdi bir tane zombi bulmamız lazım. Zombiyi mağarasından çıkartmalıyız ki zombi böyle ölsün. Sonrasında biz onun eşyalarını alalım. Tabii ki buralar maden dolu. Nasıl bir yerdeyiz anlamadım ki. Bir dakika, merhaba. Zombi gel bakayım buraya. Gel bili bili bili. Ay Creeper sen gelme, dur. Dur, buralarda zombi lazım. Zombi lazım. Burada lav var. Zombi yok. Zombiyi öldürtmemiz lazım. Bir şekilde zombiyi öldürteceğiz. Zombi ölmüş burada. Dur patlama ne olur. Neyse patladın. Taş alayım. Buralar hala karanlık. Çok karanlık. Bayağı karanlık. Allah, ben havaya uçtum. Merhaba abi. <laughs> Arkadaşlar şimdi bizim zombi bulmamız birazcık zor olacak. Ben birazcık böyle etrafa bakıyorum ama zombiden eser yok gerçekten. Arkadaşlar ben eşya yapmaya karar verdim. Çünkü bu zombilerin çıkacağı yok. Kendileri böyle bir anda havalara girdi. Ben anlamadım ama bir tane kılıç yapayım, ben onlara göstereceğim. Neredesiniz? Geronimo sen değil, sen değil, sen değil, sen çok vuruyorsun. Senden bir şey çıkıyor mu? Ya buraya bir tane vurun. Ama bundan hiçbir şey çıkmadı. Niye bu kadar çok fazla şey var? İskelet var. Zombi var mı? Zombi kardeş. Merhaba. Aha aha zombi gel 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 gel, bir şey diyeceğim sana. Selamı var sana, Süleyman abinin eşyaları ver. Hadi bakalım görüşürüz. Şimdi arkadaşlar hemen ben buradan hızlı bir şekilde şu eşyaları giyeyim. Ne çıktığına bakalım. <laughs> Gerçekten çok güzel eşyalar çıktı. Ne varmış? Patlama koruması, netherite. Evet normal eşyalar. Kırılmazlık mı? Güzel bir tane sonsuzluk verseydin iyiydi ya. Şimdi birazcık aşağılara ineceğiz. Buralarda inşallah güzel zombiler falan vardır. Bir dakika, burası çok aşağı mı iniyor? Allah, nasıl bir maden? Merhabalar. Tamam ben bunu öldürürüm. Öldüremem. Öldürürüm. Yemeğim de yok. Çok fazla zombi var. Sakın patlama ne olur. Tamam şimdi patlayabilirsin. Oy tamam. Şuna bakın. Baya güzel. Bir dakika. Çok efsane eşyalar çıktı arkadaşlar. Artık bizi tutamazlar. Neden? Çünkü çok fazla eşyamız var. Bir dakika, ben bir tane kazma falan alabilir miyim buradan? Bir şey diyeceğim. Şöyle çakmakla ben şurayı bir aydınlatayım. Tamam mı? Enchant'a baksanıza. Abi enchant'a baksanıza. Çok efsane enchantlar çıktı. Şimdi bir dakika. Bize çok güzelinden bir kılıç çıktı. Netherite pantolon çıktı. Tamam. Hala eşyalar var mı buralarda? Var. O kazma falan var mı? Balta var. Bir dakika. Baltayı alalım. Ölmeme totemi ikinci elimizde dursun şimdilik. Çünkü yemeğimiz yok. Her an ölebiliriz. Şimdi burada başka neler var? Bunu at. Koruma şeyini aldık. Bunlar önemli değil. Ayakkabımız da enchantlı olsun. Kaskımızda çok fazla enchant var mı diyecektim. Varmış zaten. Tamam. Başka bir şeye ihtiyacımız var mı? Yok. Bir tane kazma falan bulsaydık iyiydi. Bir de çok karanlık ya. Gittiğim yerleri yaksam mı acaba? Bence yakmalıyım aynen. Şimdilik böyle uğraşabiliriz. Allah yanıyordum. Dur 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 bir dakika. Sen nasıl yanıyorsun ya? Sen creeper değil misin? Patla bakayım. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde şuradan zombileri falan avlayalım. Bir şey diyeceğim. Benim yemek sorunum var ya. Acaba birisi beni öldürebilir mi? Creeper falan var burada. Git. Tamam bu da patladı. Şuraları bir yakalım. Allah yanıyorum. Vallahi kendimi öldüreceğim galiba. Aa bir şey diyeceğim. Aslında ölsem daha iyi değil mi? Aynen, ölürsem canım dolacak. Bence mantıklı bir şey. Evet evet mantıklı bir şey. Bizi öldürün. Beni öldürün ne olur. Creeper patla ne olur be. Bir dakika, bu beni öldüremez ki. <laughs> Ha bu da öldüremedi ya. Burada bir tane daha var. Dur gel gel gel. Yak beni yak. Patla patla ne olur. Ölmedim, yine ölmedim. Yarım kalbim gitti. Ölmüyorum, bu ne? Abi öldüremiyorum kendimi.
Heh, tamam. Oh be. Vallahi var ya, creeper'lar öldüremiyor beni. Ben ne kadar güçlü oldum ya. Gel bakalım buraya. Dur bana vur bir kere. Heh, tamam. Şimdi anlaştık seninle. Şimdi bir dakika. Elimize bir tane fener alacağız ki. Fener, fener merhaba. Merhaba. At bakayım, at bakayım. Bunlar önemli değil. Bunlar önemli değil. Fener yok. Heh, tamam. Fener olsun elimizde, aydınlık gözüküyor. Çünkü çok karanlık gözüküyor. Gerçekten zor oluyor benim için ya. İnanılmaz zor oluyor da. Kazma falan yok mu ya? Ya bir tane kazma verir insan ya. Kazma craft edemiyorum. Ne kadar fakirim ben ya. E ben kendimi mi öldüreyim, ne yapayım? Ölemiyorum da, çok zor bir şeymiş arkadaşlar. Böyle çok güçlü oynamak bayağı zormuş. Ben buradan hemen iki tane ölmeme totemini alayım. Ne olur ne olmaz. Zaten bizi öldüremiyorlar. Ben anlamış değilim. Nasıl bir lanete bulaştıysak. Burada bir tane daha zombimiz var. Bunu öldürdüm. Aha, altın elma. Oh be. Sonunda karnımı doyuracak bir şeyler çıktı. Oh güzel güzel. Bir tane de kazmamız oldu. Çok iyi. Altın elmamız var. Artık böyle altın elma yiye yiye dolaşacağız etrafta. Arkadaşlar bu arada ben shader pack'i değiştirdim. Çünkü çok fazla şekilde karanlık gözüküyordu. İlk başta yapmam gerekiyordu da unuttum ya arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi çok aydınlık bir şekilde etrafa bakabiliriz. Şimdi ben burada bir yerde creeper görmüştüm. Beni öldürse diyeceğim, öldüremiyor. Arkadaşlar zombi göremiyoruz. Bunlar var ya, değerlenince harbiden kaçıp gitmiş olabilirler. Kendimizi öldüremeyeceğiz. Lavın içinde falan yüzemiyoruz. Başka maden bulmamız lazım ve aşağı tarafa giden bir yer var. İnşallah zombi vardır. Gel bakalım, sen oraya sıkışmışsın. Öl bakayım. Aha, bir tane kazma. Bir tane kazma. Zümrüt verdi. Bu zaten önemli değil. Arkamızda bir ses duydum. Zombi atlama sesi duydum. Aha, burada burada, tamam. Merhabalar. Merhabalar. Öldürün beni. Hadi vurun bana, vur. Hadi vur. <laughs> Vursana vursana vursana, ne olur. Vur sen de vur. Allah! <laughs> Gördünüz mü? Gerçekten süper bir şey. Creeper falan patladığında nedense beni böyle atıyor arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Hayır sakın düşme, dur. Ne verdiğin hiçbir şey vermedi. Elytra falan verdi. Aslında Elytra'yı alalım ya. Uçarız videonun sonunda. At bakalım bunları. Tamam, Elytra'mız da oldu. Çok iyi. Buradan birazcık daha dolaşacağım. Aha, öldür beni. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz iskelet, vur bana. Evet, vuracaksın herhalde, vuramadın. Evet. Evet, vuramadı. Yapacak bir şey yok. Yani o kadar çok güçlüyüz. Elini bile kaldıramıyorlar. Vallahi var ya. Şu an çok güçlüyüz ya. Wither falan zaten bizi yenemeyecek. Bir önceki bölümlerde zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Wither bize vurduğu zaman arkadaşlar her türlü ölüyor. Yani zırhımız çok güçlü. Vurun bakayım bana. Ah be, hadi patla. Ah be, niye beni böyle itmiyor ki? Vur bana bir tane. Tamam, ne verdin? Evet, kask verdi. Kasklar çok OP galiba. Bir dakika bakayım. Evet, kasklarımız çok OP de netherite var yani. Netherite setinizi de elmasla değişmezsiniz. Vur bakayım bana. Hadi bakalım. Ne verdin? Kazma verdi. Kazma sanki OP bir şeye benziyor. Bakayım. Evet evet. Şimdi size göstereceğim ne kadar güzel ve hızlı kırdığını. Aa, kırmaya başla. Tamam. Kır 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 kır. Çabuk çabuk çabuk. Hızlı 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 hızlı. Çok efsane şekilde kırabiliyorsunuz. Yani bu şekilde Minecraft'ın en hızlısı olabilirsiniz. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şimdi yeterince demirimiz var mı? Yeterince demirimiz varsa ve biz demirden hızlı bir şekilde, aa bir dakika, aklıma ne geldi? Demir blok verse, tamam mı? Biz demir blokla fener yapsak, sonrasında o fenerden hız alsak, kırsak ne kadar hızlı kıracak acaba? Denemekte fayda var. Aynen, denemekte fayda var. Bunu deneyelim. Bu challenge'ımız olsun. Bir tane demir bloğu falan versene ya. Vur bakayım. Ne verdin? Vermedi hiçbir şey. Vur bakayım. Ne verdin? Sen de hiçbir şey vermedin. Sen de ne verdin?
Sen de hiçbir şey vermedin. Bak yine beni sağa sola attı. Vurun bakayım küçük yavrular. Sen de hiçbir şey vermedin. Acaba zümrütten oluyor muydu ya? Zümrütten oluyor olabilir mi? Bir deneyelim. Hemen bir deneyelim. Bakalım zümrütten olacak mı? Ama bunun üstünü de açmak lazım ki üst tarafta olmalıyız. He, şimdi anladım. Bir dakika, bizim yumruğumuz var mı? Nedir yumrusu var mı? Biz böyle dışarı falan ışınlasın. Burada bir yerde sanki atmıştım ya. Keşke atmasaydım. Yani değerli olduğunu bilmiyordum. Burada var mı? Burada da yok. İleri tarafa doğru gidiyorum. Bence ben kendime kill çekeyim aynen. Hemen bir kill çekelim. Öldük. Tekrardan doğduk. Şimdi bir dakika. Bu zümrütlerden oluyor mu bilmiyorum. Bir deneyelim. Bir deneyelim. Bıraktım. Oluyor. Tamam, oluyor. Oluyor. Zümrütlerden oluyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Kaç tane zümrütümüz var? Bu yetmez ki bize. Bu yetmez ki ya. Bunu kırmak ne kadar uzun sürüyormuş. Bunu kırmak gerçekten uzun sürüyormuş. Kır bakayım bunu. Tamam. Şimdi bir dakika. Buraya bir tane daha yapıyoruz. Bunun daha da büyüğünü yapmak lazım. Keşke birazcık daha zümrüt çıksaydı ya. Şimdi arkadaşlar ben burayı bir kat daha çıkıyorum. Burayı tamamlayacağız ama nasıl tamamlayacağız bilmiyorum. Birazcık böyle zor olabilir. Buraları doldurmamız <laughs> lazım. Bize yetmeyecek galiba bu ama aşağıdan falan tekrardan zombi öldürürüz. Sonrasında burayı tamamlarız. Yani challenge'ımız bu olsun. Birazcık agresif bir şekilde koydum da bu yanlış oldu. Bunu bir kıralım. Ben tekrardan hemen aşağıya doğru ineyim. Birazcık daha zümrüt falan toplayalım. Merhabalar. Sen beni öldüremezsin. Sen git bakayım. Vallahi var ya boşu boşuna yer kaplıyorsunuz. Bu da hiçbir şey yapamıyor. Öldü. Arkamdan öldü. <laughs> Vallahi var ya bana vurdu diye ölüyor ya. Şimdi buralarda bir zombi falan varsa çok iyi olur. Burada var mı? Yok. Burada da bir tane iskelet var. İskelet kendi kendini öldürmeye devam ediyor. Buradan aşağıya doğru inelim. Merhaba. Endirmeye de sataşmam lazım. Sen de öl bakayım. <laughs> Vallahi var ya önüme gelen herkese sataşıyorum. Nasıl bir şeysem artık. Hiç kimse var bir şey yapamıyor. Çok güçlüyüz. Gerçekten efsane güçlüyüz. Bir tane zombi buldum arkadaşlar. Öl bakayım. Ah be, keşke bana düzgünden bir tane şey vereydin ya. Zümrüt blok vereydin ya. Arkadaşlar ben burada birkaç tane daha zombi buldum. Allah büyücü. Dur vur hadi vur. Vursana vursana hadi. Sen de vur, sen de vur. Aha zümrüt verdi. Dur bir dakika. Bir dakika, zümrütü ben bir alayım. Tamam mı? Sonrasında bunu ikiye böleyim. Sonrasında bir daha ikiye böleyim. Tamam. Şimdi bana zümrüt vermeye devam edin. Çabuk. Sen bana ne vuruyorsun ya? Allah bana kırarım hadi git. Hadi git. Hadi git. Ben nasıl bir vadiye çıktım? Ölmüyor. Ölümsüz zombi. Ay ölümsüz şey. Büyücü. Vallahi büyücü ölümsüz galiba. Bir dakika, burada çok değişik eşyalar var. Birazcık daha zümrüt aldım. Hemen yukarı doğru çıkalım. Arkamdan sesler geliyordu. Tam dikkatli bakamadım. Aha vur bana. Allah elmas varmış ya. Elmas istemiyorum ya. Zümrüt istiyorum. Yok mu? Aha burada zombiler var. Var mı başka? Var mı? Bir tane aha sesleri geliyor. Vur. Ne verdin? Ya bir zümrüt be. Sen de vur. Helal. Başka? Buralarda yok mu hiç? Bir tane be, bir tane, bir tane daha lazım. Çok az bir şey kaldı. <laughs> Baksanıza şuraya, çok efsane. O ne? Ha, endermenmiş. Neyse bize sataşamayacak zaten. Bize sataşsa bile kendi zararına olacak. Aşağılara gidiyorum ama hiçbir şekilde bir tane zombiye rastlamıyorum ya. İstemesek burnumuzun dibinde Allah. Ödümü koparttı bir anda geldi ya. Neyse gidelim bu taraftan. Burnumuzun dibinde biter ya. Vursana hadi. Hadi bakalım işte böyle. Hadi bakalım sen de git işine. Şimdi bir dakika, buralarda yeni yeni madenlere açılan yerler var. Bir zombi sesi duydum sanki. Vallahi bir zombi sesi duydum da nereden duydum bilmiyorum. Burada var mı? Evet, burada da yok. Ben anlamadım ki. Ne oluyor ya? Arkadaşlar daha demin arkamdan zombi geldi. Öldü. Arkamdan zombi Geldi. Öldü. Aa, zümrüt vermiş. Tamam zümrüt vermiş. Ölelim ölelim o zaman. Ölelim bir dakika. Ölemiyor. Ben anlamıyorum ki, ben hiçbir şekilde ölemiyorum ya. Şimdi bir dakika. Burayı bir tamamlayalım. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? Şöyle şöyle. Sonra burayı kapatacağız. Sonra burayı kapatacağız. Sonrasında burayı yapacağız. Burası kaldı. Bir dakika. İnşallah yeterli toplamışızdır. Bence yeterli oldu. Bir dakika, burayı bir kıralım. Çok fazla kırdık. Tamam, bence bu fener oldu ya. Bakayım. Burayı da yapacağız. Tamam, bence iyi. Bence iyi. Şu anda iyi. Bir dakika. Bunu bıraktım. Kaçlı oldu bu? Uç bakayım. Acele. Tamam. Acele 2. Birazcık daha yapmamız lazım. Aa, bunu yapmak çok uzun sürüyor ya. Şu an acele 2 mi verdi? Bir dakika, elmas falan mı vermem lazım? Buna fidye falan veriyorduk değil mi? Ne veriyoruz? Tamam. Şu an verdi mi? Verdi verdi. Şu an verdi değil mi? Yani acele 5'imiz olsa çok fazla hızlı bir şekilde kıracağız da. Daha da hızlı kırıyoruz. Sırf bunu yapmak istemiştim. Öldür beni. Heh, tamam. Bakayım. Uhuhu, şuna bakın. Bir şey değil mi? Şu an kıramayız biliyor musunuz? Hiçbir şekilde canı gitmez. Çok fazla kırmamız lazım. Yani çünkü kırılmazlık enchantı bayağı fazla gerekiyor. Bak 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 bak, kırıyorum. Kaç tane blok kırdım ama hiç canı bile gitmedi. Gerçekten inanılmaz derecede fazla. Yani 10.000 blok falan kırmam lazım ki anca kırılsın. Çok hızlı da kırıyoruz. Acelemiz 5 olsa daha da hızlı kıracağız. Oyunu bug'a falan sokabiliriz. Yani challenge'ı tamamladık gibi. <laughs> Geldi vurdu. Sen de vur. <laughs> İşte bu. Gerçekten iyi. Böyle hızlı bir şekilde kırabiliyorsunuz. 45 tane daha bizim şey var. Zümrütümüz var da neyse ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yukarı doğru gidelim. Bak ya. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar. Son şakasını da yaptı adam vallahi. Yaparken öldü ama olsun. Yapacak bir şey yok. Yukarı doğru gidelim. Gerçekten güzel bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buradaki feneri tamamlayamadım ama bu netherite'lardan oluyor mu? Ben oluyor diye biliyorum ama. Bir dakika, netherite'lardan oluyorsa şu anda yapmıştık bile ama oluyormuş. Oluyormuş ve ben bu kadar şeyi yanlış yere uğraştım ve buraları yanlış yapmışız. Ver işte, ver ver. Yok, evet arkadaşlar, böyle değişik bir şey. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Netherite'dan yapsaydım daha da hızlı olurdu ve ben burayı koymayı unutmuşum. Hala diyorum ki niye vermiyor? Evet, bir katman, iki katman. Evet, şu anda verdi. Acele kaç? Acele 2, tamam. Ha, acele 5 falan arkadaşlar uzun sürüyor. Gerçekten uzun sürüyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.